Evet, teşekkürler arkadaşlar. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. Çok üzgünüm. Bu il binası içerisinde onlarca, yüzlerce çalışmalara ve basın toplantılarına katıldım ve basın toplantısı yaptım. Fakat günün birinde hiç aklımın ucundan geçmeyecek bir konuyla ilgili basın toplantısı yapacağı aklıma gelmezdi. Sonucunun, basın toplantısının gerekçesini size arz edeceğim. Lakin önce bir yolculuğa, bir seyre çıkalım. Bu işler nereden başladı, nasıl başladı diye. 2023 4-5 Kasım'da bir kurultay yapıldı. Ve bu kurultaydan bir dönem sonra, kısa bir süre sonra Sayın AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan 5 kez üst üste farklı farklı toplantılarda şaibeli kurultay dedi. Ve şaibeli kurultayla ilgili Sayın Genel Merkez, Sayın Genel Başkan ve parti yöneticileri tek bir çift söz etmediler. Edilmesi gereken şuydu. Eğer bu kurultayda şaibe var ise Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı, yürütmenin başısınız. Emniyet, MİT, istihbarat elinizle çıkarın belgeleri ve deyin ki şaibe budur. Eğer yoksa bizi, partimizi ve milyonları, 2 milyona yakın üyemizi zan altında bırakmayın. Daha sonraki bir programda Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na sordular bu soruyu. O da benzeri cevap verdi. Arkadaşlarım onu cevaplaması gerekir dedi. Sükût ikrardan gelir dedi. Ama bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Meğer ki kurultaydan sonra Sayın Özgür Özel'e destek veren, ismini yanlış söylemiyorsam Erkan Çakır, bu arkadaşlar Bursa İl Başkanı'yla birbirleri arasında mahkemelik olmuşlar. Bursa'daki Asliye Hukuk biz taraf değiliz diye Ankara'ya göndermiş. Ankara'da dava açılmış, bizim bir şeyden haberimiz yok. Davayı açan biz değiliz. Kemal Bey değil, Berhan Şimşek değil. O gün Özgür Özel'e destek veren kurultay delegesi arkadaşlar açmış davayı. Ne Sayın Kılıçdaroğlu'nun, ne benim dahlim yok. Sayın Kılıçdaroğlu'nu müşteki olarak çağırdılar, ifade bile vermedi. Şimdi burada günah keçisi aranıyor. Değerli arkadaşlar, bakın bu yolculuğun içerisinde eğer görevini yerine getirmeyen birileri varsa Sayın Genel Merkez'dir. Bu süreç böyle aktı. İşte mutlak geliyor, efendim kayyum geliyor, çağrı heyeti geliyor. Partiyi yıprattılar. Ama sonra ortaya çıktı ki meğer gerçekten 38. olağan kurultayda bu işler dönmüş. Para alan, gıda kartı alan, pavyonlarda eğlenen, takım elbise alan. Bunu ben söylemiyorum. Bu süreci yaşayan kurultay delegelerinin soruşturma esnasında iddianameye giren ifadelerinin bütünlüğü bu. Şimdi buradan soruyorum. Bu partiyi mahkeme koridorlarına Kılıçdaroğlu Berhan mı düşürdü? Pavyon masalarına biz mi düşürdük? Kendi beceriksizliklerinden, kifayetsizliklerinden bunlar yaşandı. Biz çok mu memnunuz belediye başkanı arkadaşlarımızın tutuklanmasından dolayı? Aynı acıyı, aynı sızıyı hep beraber yaşıyoruz. Ve süreç aktı, geldi. İşte bu mahkeme karar verecek, şu mahkeme karar verecek. 21. olağanüstü kurultaya geldik. Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinin karşısındaki kafede kayyum duruyor. Hayda olağanüstü kurultay yapacağız. Uygundur. Sayın Genel Başkanım bunu alma yetkiye sahip. Kurultay kararı alma yetkisine. Ve kurultayı yaptık. Ve ben de o kurultayda aday oldum. Değerli arkadaşlar, bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Ben de o kurultayda aday oldum. 92 imza buldum. Geldim. 1,5 saat Sayın Özgür Özel'in konuşmasını dinledim. Elimde dosyamla. Ve Özgür Bey'in konuşması bitti. Divan Başkanı Özgür Bey'e teşekkür etmeden süre dolmuştur dedi. Süre dolmuştur, adaylık müracaatlarını kabul etmiyoruz. Çünkü onlar şunu biliyordular ve iyi bilirler, iyi tanırlar Berhan Şimşek'i. Berhan Şimşek buraya geldiyse imzaları tamam gelmiştir. Ben 2 saat çıktım, duru suya tirit doğradım. Berhan Şimşek çıkar konuşur, 300-500 oy alır, bizim karizma çizilir. Ve aday yapmadılar. Hepinizin bilgisi dahilinde. Ve ben ne yaptım? Partili olma sorumluluğumla. Aradan bir hafta falan geçti. Sayın Özgür Özel'i aradım. Özgür Bey dedim, Sayın Genel Başkan. Biz itiraz kültüründen gelen bir partiyiz. Sol yanağımıza tokat atana sağ yanağımızı çevirmeyiz. Bizde gruplar vardır, muhalefet vardır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer partilerden farklı kılan, özel kılan da budur. Eğer dedim uygun görürseniz İstanbul'da yapmış olduğunuz ilçe mitinglerinin birinde sizinle beraber otobüse çıkayım. Bana ettiği cevap şu, kerameti kendinden menkul bir cevap. İhtiyaç ve gerek duyulursa biz size haber veririz.
Değerli arkadaşlar, ben görevimi yaptım. Bayramın ikinci günü, Ramazan bayramının, Sayın İmamoğlu cezaevine girdiğinde, Allah kurtarsın, biz oralardan geçtik. Ama onurumuzla geçtik. Siyasi davalardan geçtik biz. Sayın Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret ettim. 1 saat 10 dakika baş başa görüştük. Ben de yazdım, sakın kızmayın diye toparlayabilirsem bir kitabım çıkacak. O kitapta 16 başlık Sayın Ekrem İmamoğlu'yla konuştuğum var. 16.'sı şuydu. Sayın İmamoğlu, ben senin abinim, ilçe başkanlığımı yaptın. Beraber çalıştık, ailece tanışırız. Tatillere gittik çocuklarımızla. Buraya gelme gerekçem. Önce bir abin olarak geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. İkincisi partim için, üçüncüsü ülkem için geldim buraya. Şimdi 16.sını size söylüyorum. Dedim ki bu yazılan çizilen ortaya dökülenlerden eğer herhangi bir şey çıkmayacaksa gel seni cezaevinde genel başkan seçelim. Eğer bunlardan bir şey çıkmayacaksa gel seni cezaevinde genel başkan seçelim. 21. olağan üstü kurultaydan önce oluyor bu ziyaret. Ülke kamuoyunu, dünya kamuoyunu arkamıza alırız. Daha etkin bir şekilde hakkımızı, hukukumuzu savunuruz. Ama dedim eğer bu yazılan, çizilen, dökülenlerden ortaya bir şey çıkacaksa şu anki durumda İmamoğlu olarak seni, kurum olarak da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bağlar. Ama CHP Genel Başkanı olduktan sonra bunlar bu ortaya dökülenlerden bir şey çıkarsa partimin yara almasını istemem dedim. Bana tek cevabı şu oldu. Özgür'ü tartışmayalım, konuşmayalım dedi. Ben bunu da yaptım. Ben bunu da yaptım arkadaşlar. Şimdi son dönem ben televizyonlara çıkmıyorum değerli arkadaşlar. Özellikle katılmıyorum. Sizin de bilginiz dahilindedir. Önceden haftada 2 gün, 3 gün çıkıyordum. Ve bu arkadaşlara anlatıyorduk. Katılmıyorum. Bu süreçte Gürsel Bey'in bu sürecinden sonra basında çıktı. Sayın il başkanları, eski il başkanları Gürsel Bey'le beraber ile gelecekler. Ben arkadaşlarla bir değerlendirme yaptım. Bu doğru bir şey olmaz. İrite bir resim olur. Kanun, yasa böyle bir görev vermiştir Sayın Gürsel Tekin'e. Bizim burada yapmamız gereken asli görevimiz. Bu binada terimiz var bizim. Emeğimiz var. Biz buralarda emek verirken bazı arkadaşlar eczanede reçete yapıyordu.
Bizim asli görevimiz Sayın Büyüğümüz olarak Ali Özcan abi, Özgür Çelik kardeşimizden, başkandan bir randevu alsın. Gidelim, uhuletle suhuletle bu işi bir barışa getirelim. Partiyi pavyona düşürdük, masalara, adliye koridorlarına düşürdük. Şimdi ise şu anda partilileri birbirine düşürme noktasına geldik. Ali abi aradım, Gürsel Bey'i aradım. Sonra Özgür Çelik Bey'i ziyaret ettikten sonra Gürsel Bey sizi de ziyaret edeceğiz dedim. Cemal'le Canan Hanım'ın hastası vardı. Biz dedik ki pekala. Ertesi gün Ali abiyle buluştuk, buraya geleceğiz. Sayın Özgür Çelik'i ziyarete. Ali abiyle yemek yedik. Ali abi dedi ki şimdi bir şey söyleyeceğim, çok üzüleceksin mi, öfkelenecek misin? Nedir abi dedim. Dedi ki bana randevu verdiler. Sana randevu yok. Niye? Genel başkan adayı olmuşum. Çok ağır eleştirmişim diye. Ve onun ötesinde bir gün Sayın Barış Yarkadaş'ın, Gürkan Hacır'ın programında benden bahsettiler. Adaylık meselesiyle ilgili. Benim adaylığımla ilgili. Ben de WhatsApp'tan Barış'a mesaj attım. Böyle bir arkadaşların talebi var, bir çağrısı var. Biz de arkadaşlarımızla değerlendiriyoruz. Ondan sonra buna karar vereceğiz dedim. Söylediğim benim bu. Bir de atlamış olmayayım. Bir de bu Ali abiyle olan il ziyaretimizle ilgili süreçte yine ben Barışlar'ın programına bağlandım. Dedim ki ya bizi Ali abiyi kabul ettiler, bizi etmediler. Çünkü biz efendim aday olmuşuz ve çok ağır eleştirmişiz diye. Bunun ötesinde bir tek yerde partinin aleyhine genel başkanın veya tek bir söz ağzımdan çıkmamış benim. Ve o gün Sayın Gürkan Hacır ve arkadaşın programından sonra değerli arkadaşlar acele durdurak bilmeden ne yapıyorlar? Berhan Şimşek'i tedbirli kesin ihraç kararıyla Yüksek Disiplin Kurulu'na veriyorlar. Niye? Gelir aday olur ise tedbirli kesin ihraç kararıyla 68B bendinde tüzüğün ben aday olamıyorum. Pekala buradan soruyorum. Sayın Erdoğan için diyorsun ki adaylarını mapusa atıyor. Rakiplerini. Sizin mapusunuz yok, siz de partiden atıyorsunuz demek.
Böyle bir şey olabilir mi? Hani hak, hukuk, adalet, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Hani partide iç cepheyi büyütecektik. Lakin bilmeniz ve bilinmesi gereken ülke ve parti kamuoyuna duyuruyorum. Bu arkadaşlar Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a çok öykünüyorlar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan ne diyor? Benden önce MR yoktu diyor. MR cihazı yoktu. Ambulans yoktu, buzdolabı yoktu. Bu arkadaşlar da diyorlar ki 31 Mart'tan önce bu partiye emek veren kimse yoktu. Biz geldik 3 ayda, yaşı uygun olanlar hatırlar, siyah beyaz bir dizi vardı. Tatlı Cadı Samantha. Burnumuzu oynattık, %37 oy aldık. Bizden öncekiler yok. Değerli arkadaşlar, bakınca ben buraya gelip göreve başladığımda 85 kiloydum. Bıraktığımda 68 kiloydum. Sabah erken işimin başında olayım, görevimde olayım diye ilde yatardım. İlde yatardım. Değişelim, değiştirelim, değiştirelim. Neyle değiştireceğiz? Partiyi gençleştiriyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar partiyi gençleştirmedi. Bu arkadaşlar partiyi çocuklaştırdı. Beylikdüzü'nden getireceksin, Beykoz'da meclis üyesi yapacaksın. Alaaddin Bey içeriye alınınca gelip baskıyla belediye başkanı yapacaksın. 3 ay sonra partiden istifa edecek. Kimsenin hükmü şahsiyetine saygısızlık yapmak istemem. İstifa edip ayrılanlara baktığınızda daha bıyıkları terlememiş çocuklar. Bayrak asmamış, koşmamış, liyakat müktesebat aranmamış, partililik aranmamış. Recep Tayyip Erdoğan içeri girdiğinde arkadaşları suç işledi ki biz de ondan gidip yatalım. Ekrem Bey'in arkadaşları da itirafçı oluyor ki dışarı çıksın diye. Niye? Kurulan ilişkiler ihanet, inkar ve çıkar üzerine kuruluysa bu işler böyle olur. Çıkar bitince inkar başlar. İnkar bitince inkarla beraber ihanet başlar. Değerli arkadaşlar, sonra burada bu benim madalyamdır. Bu onurumdur benim. Onurumdur. Bu parti için mesleğimi, işimi, gücümü, hayatımı bıraktım. Birileri Kalaylı Ağa tepsisinde beslensinler diye değil.
Çocukların elinde bir parti. Maalesef ve buradan çok büyük bir sıkıntı içerisine getirilmiş bir parti gerçeğiyle de burada baş başayız. Ben değerli arkadaşlar, büyük üzüntü içindeyim. Bıçak soksanız kanım akmaz. Ne ben bunu affediyorum, ne de buradan içeri girip vay liste tutulup dışarıya tekbirle ihraç edilmek isteyen arkadaşlar. Nasıl büyüteceksiniz bu partiyi siz? Ha? Sizden önce kimsenin emeği yok ha? Ya hep beraber ya hiçbirimiz ha? Bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Bugünkü kitleler sanıyorsun ki senin peşinden geliyor. Türkiye'deki geçimsizliğin ve geleceksizliğin peşinden gençler koşuyor. Ekonomiyle, dış politikayla vesaireyle neyi anlatıyorsunuz? Bizim zamanımızda çalıştığımız Merkez Türkiye projesi vardı. Nerede? Laf yetiştiriyorsunuz sadece. Kamera gördü mü dayanamıyorlar. Hepsi ama. Allah'tan biz senelerce kameranın önünde kaldığımız için sadece bu konularda karşınıza çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar, savunmamı yaptım ben, kendilerine gönderdim. Savunmamı yazılı olarak gönderdim. Ve bu düşman ceza hukuku. Hani Sayın Ümit Özdağ diyor ya, bunun aslı Alman ceza hukukçusu ve felsefecisi Günter Jacobs'un teorisidir. Diyor ya, düşman ceza hukuku uygulanıyor. Bugün bana uygulanan, arkadaşlarıma uygulanan düşman ceza hukukudur. Bana burada okuyorum. Parti disiplini zedeleyen eylemleriniz nedeniyle tüzüğümüzün 63, 64, 68. maddeleri uyarınca tedbirli olarak kesin çıkarma cezası işlemiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na verilmenize 15 Eylül 2025 tarihinde olağanüstü kararla aldık diyorlar. Olağanüstü kurultaydan 6 gün önce. Bu benim şerefim. Düşman ceza hukuku budur. Bana demiyorlar ki seni asacağız. Burada öyle diyorlar bana. Ama bana şu hakkı vermiyorlar. Hangi renk iple asılmak istersin? Burada beni şundan bundan dolayı seni tedbirli ihraç ediyoruz diyemiyorlar. Tüzüğü açtım. Tüzüğe de baktım. Tüzükte de bunlar yok. Sadece adaylığımın önünü kesmek için Adaylığımın sadece önünü kesmek için bu küçük oyuna başvurdular. Ve samimiyetle, dürüstçe de size şunu söyleyeyim. Bu hafta Cuma günü en son arkadaşlarla bir değerlendirme yaptık. Buradan hepsine müteşekkirim. 14 tane milletvekili arkadaş imza verebileceğini söyledi. Toplanacak 67 imza. Yani gitsek biz kurultayın içinde girişken onu toplarız. Ve biz bir değerlendirme yaptık arkadaşlarla. Parti çok yoruldu. Parti kamuoyu çok yoruldu. Türkiye yoruldu. Dedik ki bir kez daha bir cephe açıp bu meseleyi ortaya getirmeyelim. Ve biz onurumuzla bu işe talip olmayalım. Bu Özgür Özel adına değil. Özgür Özeller, Berhan Şimşekler gelir gider. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin caydırıcı gücüdür. Taşıyıcı kolonudur. Temelidir. Vatandaş CHP'ye oy vermez ama şunu söyler. Sıkıştığında Cumhuriyet Halk Partisi var der. Biz bu iyi niyet, bu samimiyetteyiz. Arkadaşlar bize buyurun size madalya gönderiyoruz diye tedbirli kesin ihraç kararıyla partiden göndermeye çalışıyorlar. Evet, bir kez daha tekrar edeyim. Ne diyorlar Erdoğan için? Rakibi olanı mapusa gönderiyor. Bizim genel merkezde mapus olmadığı için onları da partiden dışarı gönderiyorlar. Sorunuz varsa alayım. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Gerekçeni gösterebilir.
Efendim,
Gerekçeni gösterebilir.
gerekçe olarak tüzüğün en önemlisini söyleyeyim. Partide aldıkları görev ve sorumlulukla ve üyelikle bağdaşmayan tutum ve davranışlarda bulunmak. Anlattım. Yani 68. maddenin B fıkrası. Diğer madde, ivedi durumlarda Merkez Yönetim Kurulu, il yönetim kurullarının tedbiri olarak bu işin teknik tarafı. Yani 64. Tedbir niteliğinde görevden uzaklaştırılanlar tedbirin kaldırılması isteğiyle görevli disiplin kuruluna tebliğ tarihinden 3 gün önce ifade verir. Yani diyor ki arkadaş, ben seni tedbirli çıkarma disipline verdim. Sen gelip aday olamazsın diyor. Ben orada aday olsaydım çıkıp bunu gösterecektir bana. Buradan soruyorum. Hak, hukuk, adalet bu mu? Ben o benim güzel evlatlarıma, 300 tane genç öğrenci baş kaldıran, onları gördüğümde gençliğim aklıma geliyor. Onların çektiği Silivri'deki acılara, haksız yere içeriye düşmüş belediye çalışanlarına, bürokratlarına, hepsine selam olsun. Ve şununla da bitireyim arkadaşlar. Bülent Ecevit diyor ki, rahmetli derdi ki, namuslu bir hikayen varsa kimse seni satın alamaz. Kimse Berhan Şimşek'i satın alamaz. O parayı basacak matbaa icat edilmedi ve edilemez.
Teşekkür ederim.
Bu süreçte Özgür Özel'le görüştünüz mü ya da görüşme fırsatınız olsa ne söylerdiniz?
Değerli arkadaşım, dün kendisine mesaj attım. Mesajın içeriği ben de lisani münasiple bir genel başkan kimliğini de düşünerek bu madalya için teşekkür ettim. Ben çok ödül aldım aktörlüğümde. Yurt içinden, yurt dışından. Fakat hayatımın en büyük ödülüdür bu. Hayatımın en büyük ödülüdür. Ölene kadar çalışma masamda veya hayat nereye götürür bilmiyorum. Yarın görevler tevdi edilirse o masalarda bu kalacak. Ve bu imza atanların isimleri de kalacak. Biraz önce de söyledim. O kurultaydan sonra nezaket gereği arayıp isterseniz beraber el ele bir otobüsün üstüne çıkalım dedim. Gerektiği zaman bize bilgi verecekmiş arkadaş. Lakin değerli arkadaşlar, keser döner, sap döner. Mutlaka günün birinde hesap döner. Bizimle uğraşacaklarına iktidarla uğraşsınlar. Emekliyle, işçiyle, memurla, esnafla, dış politikayla uğraşsınlar. Türkiye'de siyasetin iki kirli yüzü var. Biri hamaset, biri husumet. Birisi din, iman, milliyetçilik diyor. Bizimki de hak hukuk. Hak hukuk varsa hak hukuk Berhan'a yok mu? Berhan'a yok mu hak hukuk? Bir de husumet. O onu düşman yaratıyor, bu bunu. Şimdi bizim partimizin içinde de bu arkadaşların sayesinde partinin içine husumeti düşürdüler. Var olsunlar. Ama yine bir beylik sözdür. Değerli arkadaşlar, tesadüfen gelenler tesadüfen kalamazlar. Sizin vesilenizle parti kamuoyuna ve ülke kamuoyuna büyük bir ızdırap ve acı içinde bu basın toplantısını yaptığımı bilmenizi istiyorum. Saygılarımla. Teşekkür ederim.
Bir şey sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ü de ihraç edecek mi?
Bu konuda ders çalışanlara sormak lazım. Benim için ne beynimden ne yüreğimden sökebilirler. Ama bu konuda ders çalışanlar varsa affınıza sığınırım. Nokta nokta nokta. Güçleri yetmez.
Gidişat oraya doğru gidiyor mu?
Güçleri yetmez.
Kılıçdaroğlu'yla görüştünüz mü efendim?
Ya ben herkesle görüşüyorum.
Bu sıcak gelişmeleri özellikle.
Yani Kemal Bey'le beraber vekillik yaptık. Genel başkanlığını, il başkanlığını yaptım. Kemal Bey de duyuyor bu olayı, duymuş, aradı beni. Ya çok üzgünüm dedi. Ne desin yani? Yani Kemal Bey'in düştüğü duruma bakın ya. Kemal Bey'i bıraktılar, Selvi Hanım'la uğraşıyorlar ya. Ya ahlak yok mu ya? Vicdan yok mu? Merhamet yok mu ya?
Doğruydu yanlıştı. Gürsel Bey burada bir görev aldı. Annesi, babası, anası, bacısı, danası her şeyle. Biz bir aday olduk, anamızı ağlattılar bizim ya. İçimizden geçtiler ya. Selvi Hanım'ın ne suçu var ya? Neden? Bu yakışıyor mu ya? Bugün dilim varmaz söyleyeyim ya. Bugün bir tweet okudum. Kemal Bey'e, Gürsel Bey'e ve den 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 herkese. Ağza alınmayacak galis küfürler. Eğer bu arkadaşların oylarıyla, bu onursuzların oylarıyla benim partim iktidar olacaksa olmasın kardeşim. Biz onursuzluğa karşı mücadele veriyoruz. Evet, bir kez daha teşekkür ederim.
Son bir soru.
Buyurun.
Partinin içinde FETÖ sızmaları olduğu, FETÖ sızmaları olduğu dile getiriliyor.
Duyamadım biraz sesi.
Fethullah Gülen sızmaları olduğu dile getiriliyor parti içinde.
Evet.
Konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Yani bunun hakkında benim bir şey söylememe gerek yok. Ülkenin istihbaratı var. Görüyordur, ediyordur. Benim şahsen bir bilgim yoktur. Eğer istihbaratta bu bilgiler var ise gerçeklerin kötü bir huyu vardır. Eninde sonunda ortaya çıkar. Eninde sonunda ortaya çıkar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni öyle FETÖ'cülerle falan filan peşmeken onların gücü yetmez. Yağmur hep aynı tepelere yağmaz. Yağmur hep aynı tepelere yağmaz. Bugünler de geçer arkadaşlar. Biz varız. Devrimci Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimcileri var. Livoşlar, yalakalar yok.